Merhaba arkadaşlar, ben Emine Karaşahin. Bugün sizlerle tığ işi böyle üç ilmekten oluşan çok güzel bir kordon, çok güzel bir çanta sapı yapacağız. Pek çok yerde kullanabileceğiniz bir kordon arkadaşlar bu. Yapımı da son derece kolay, son derece pratik. Hemen başlıyorum. Evet, ipim makrome ipiyle göstereyim istedim. Birazcık kalın olsun diye. Tığım üç milim arkadaşlar. Şöyle bir ilmek alalım. bir, iki, üç zincir. Çekelim bu şekilde. Buradan bir de yanında. Toplam tığımda üç tane ilmek var bakın. Şöyle yapacağız. Şu ikisini çıkarıyoruz. Şöyle şuradan alıyoruz. Sonra tığımı tekrar buna takıyorum. Bunu tutuyorum. Buna taktığım zaman şu ipi sıkılıyorum. Bakın şöyle. Bunu örüyorum. Sonra bunu örüyorum. Tekrar gösteriyorum. Bakın. Şu ikisini çıkaralım. Bakın şöyle tırnağımızla tutalım, kaçırmayalım. Şunu örüyorum. Bunu taktığım zaman şunu da elimle tutuyorum. Şu ipi sıkılıyorum. Bakın şu arkadan sıkılanacak ki yuvarlak oluşacak. Şöyle. Sonra buna takıyorum. Şu üçü böyle birleşip böyle bir kordon şeklini alacak arkadaşlar. Kalın bir bağcık şeklini alacak. Tekrar şu ikisini çıkardım. Buradan bunu örüyorum. İkinciye taktığım zaman üçüncüyü de elimle tutuyorum. Şu ipi sıkılıyorum. Bakın. Tekrar şu ikisini çıkarıyorum. Tutuyorum şöyle tırnağımla. Şuradan şunu örüyorum. Bu ikinciye taktığım zaman şunu da tırnağımla elimle tutuyorum ve bu ipi böyle sıkılayıp ondan sonra örüyorum.
Bakın arka tarafı sıkıladığımız için yuvarlıyor ve birleşiyor arkadaşlar. Tekrar şu ikisini bırakıyorum. Şunu ilk önce bir örüyorum şöyle. Bakın, bol da örebilirsiniz. Çünkü şurada sıkılıyoruz ya. İkincisine tığımı taktığım zaman üçüncüyü elimle sıkı bir şekilde tutuyorum. Ve ikinciye takınca şöyle sıkılıyorum bakın. Sıkıladıktan sonra örgümü örüyorum. Böyle. Tekrar bu ikiyi çıkarıyoruz. Buradan bunu alıyoruz. Evet, ikinciyi kaçırdık. Heh, arkadaşlar zor yakaladım. Şöyle burada sıkıladım bakın taktıktan sonra. Sonra bunu ördüm. Tekrar üçüncü. Gördünüz mü? Son kez bir daha yapacağım. Şu ikisini çıkarıyoruz. Şöyle tırnağınızı tutun ki kaçmasın. Şöyle şunu bir bağlayalım. Şunu da taktıktan sonra şu şurayı sıkılamayı unutmayın. Özellikle bu püf nokta. Şöyle. Üçüncüyü de şöyle yaptık mı? Tamam. Biraz daha ben e, yükselteyim. Bir de başka bir renkle de yapayım. Koton bir iple de yapayım. Ondan sonra kapanış yapalım arkadaşlar. Kordonu yaptınız, bitirdiniz. Peki bitişi nasıl yapacaksınız kapanışı? O da çok basit. Şu şekilde üçünü bir toplayacağız. Arkasından da şöyle bir zincirle sıkılayalım ve kordonumuzu kapatmış olalım arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bu bu şekilde örülüp gidecek. Bakın burada yine başka bir renkle yaptım. Bu biraz daha kalın koton bir ip. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oluşacak. Umarım işinize yarar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.